Hepimiz Mercedes W17'yi gördük. 2026'nın yeni Mercedes'i renderlarla gösterildi ve bugün videoda teknik kısmı, yani süspansiyonları analiz edeceğiz. Ayrıca Silverstone'da yapılan ilk shakedown'da nasıl davrandığını da görmemiz gerekiyor. McLaren'den de bahsetmemiz lazım. Barcelona'da ilk gün baştan atlayacaklar. Bu takım içinde alınan bir karar ve Andrea Stella tarafından pilotlar arasındaki durumu netleştiren bir şekilde gösterildi ve daha fazlası. Başlangıçta hatırlatmak isterim ki bir beğeni bırakmayı, abone olmayı ve Formula 1 ve Ferrari konulu hiçbir videoyu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın saat 10.45'te Ferrari SF26'nın tanıtımı için canlı yayında olacağız. Sabırsızlanıyorum, adrenalini hissediyorum. Bu yüzden yarın kanalda canlı yayında sizi bekliyorum. Mercedes resmi olarak 2026 Formula 1 dönemini başlatıyor ve bunu W17'nin ilk renderlarını göstererek yapıyor. Hemen ardından Silverstone'da planlanan Shakedown ile birlikte 2026 sezonu için Andrea Kimi Antonelli ve George Russell'a emanet edilecek olan monoposto bu. Ayrıca 2 Şubat'ta gerçek bir tanıtım da olacak. Bunu birlikte takip edeceğiz ama bu Mercedes için yeniden doğuş yılı. Aslında bu Mercedes tamamen yeni ve şimdiye kadar gördüğümüz diğer takımlara kıyasla çok yenilikçi çözümler de sunuyor. Brackley ekibi tüm üst takımları geride bırakmaya karar verdi ve bu tasarımı çevrimiçi olarak tanıttı. Ardından araç piste indi. Bu, teknik detayları ortaya çıkarmak için değil, daha çok bölgeyi işaretlemek için tasarlanmış bir ön tat. Aslında Mercedes, 2026'daki büyük düzenleme sıfırlamasında başrol oynamak istiyor. Bunu FIA'nın düzenlemesine göre farklı bir sıkıştırma oranı üzerinde çalışan motorla başlattı. Bugün de motor üreticilerinin Mercedes motorunu tartıştığı bir görüşme var ve ardından sonuca da bakacağız. Ancak bu aracın bekleyişi ve geri dönüşü çok yüksek. Aslında aylardır paddock'ta potansiyel olarak en güçlü 8 numaralı Mercedes güç ünitesinden bahsediliyor. Ancak şimdilik sadece sözler var ve elbette Barcelona'daki testlerde ve özellikle Bahreyn'deki testlerde gelecek olan sonuçları görmemiz gerekiyor. Nihayetinde tüm monopostaları gerçek filtreler olmadan görecek miyiz? Mercedes hata yapamayacağını biliyor. 5 sezondur şampiyonluktan uzak, 2021'de Red Bull ve Verstappen ile yaşanan tartışmalar nedeniyle son anda kaybedilen tek gerçek fırsatla birlikte o zaman bile yapımcılar şampiyonluğunu kazandılar. O zamandan beri birçok derece büyük bir sağlamlık ama hiçbir taç geri verilmedi. Yani bugünkü sunum sadece teknik değil, aynı zamanda Microsoft ile yeni ortaklık anlaşmasını resmileştirmek için de yapıldı. Bu da takımın kasasına milyonlar getirecek ve projenin teknolojik ve analitik yönünü güçlendirecek stratejik ve ağır bir operasyon. Aslında yıllık yaklaşık 60 milyon dolara mal olan çok yıllık bir anlaşmadan bahsediyoruz. Bu da operasyonun ekonomik ağırlığı hakkında çok şey söylüyor ama özellikle Formula 1'in aldığı yön hakkında.
Bir ortaklıktan bahsediyoruz ki bu araçtaki logonun çok ötesine geçiyor. Mercedes AMG Formula 1 takımı 2026'daki büyük düzenleyici sıfırlama anında stratejik ortak olarak Microsoft'u seçti. Ve günümüz Formula 1'i giderek daha az saf mekanik ve daha fazla veri odaklı hale geliyor. Yani simülasyonlar, yapay zeka, veri akışlarının yönetimi ve farklı lokasyonlardaki departmanlar arasında işbirliği ile yönlendiriliyor. Toto Wolff oldukça netti. 2026 Formula 1 ve Mercedes için büyük bir değişimi temsil ediyor ve bu değişime hazırlar. Yeni kurallar tam bir yenilik, detaylara manyakça dikkat ve uzun vadeli bir vizyon gerektiriyor. Monokok güç ünitesi ve Petronas ile yakıt alanındaki çalışmalar tam olarak bu yönde ilerliyor. V17'nin render'ının yayınlanması ve ardından Silverstone'da gerçekleşen shakedown izole bir olay değil, uzun zamandır başlatılmış bir sürecin doğal bir geçişidir. Pilotlar cephesinde hiçbir sürpriz yok. Aslında 2025'te Hamilton'ın 2024'teki vedandan sonra takımda liderlik rolünü üstlenen George Russell kariyerinin en iyi sezonunu yaşıyor ve Mercedes'i dünya şampiyonası inşaatında ikinci sıraya taşıyor. Yanında ise büyük Kimi Andrea Kimi Antonelli var. İlk yılında iniş çıkışlar yaşayan bir Formula 1 deneyimi yaşadı. Bu da bir acemi için normal. 2025 öğrenmek için bir fırsat oldu ve 2026 tamamen farklı bir hikaye olacak. Elbette beklentiler yükselecek ve Antonelli o başlangıçtaki hataları deneyime dönüştürdüğünü kanıtlamak zorunda kalacak. Sezonun ikinci yarısında da bunu gösterdi ve bu anı devam ettirerek hemen kazanmak isteyen bir Mercedes için sağlam bir unsur haline geldi. Ve nihayet sezon sonunda görevini bırakacak olan baş tasarımcı John Owen'la ilgili çok önemli bir değişiklik var. Yerine Giacomo Tortora, eski Ferrari çalışanı James Allison'ın güvenini kazanarak 2027'den itibaren projeyi resmen devralacak. Özetle Mercedes artık saklanmıyor ve W17 Brackley takımını Formula 1'in zirvesine geri getirmeyi açıkça hedefleyen bir projenin yalnızca ilk görünür parçası. Ancak şimdi her zamanki gibi pist konuşacak. Mercedes'in yeniden ele aldığı birçok çözüm var ve araçta Ferrari benzeri yan havalandırma alanlarıyla başlayan birçok yenilikçi çözüm de mevcut. Bu içe doğru açılan kısımlar yer etkisi döneminin Ferrari'lerini anımsatıyor. Ancak daha az belirgin, yine de hacimli yan havalandırmalara sahipler. Ayrıca 2026 araçlarında geri dönen bargeboardlar var. Bunlar çok yenilikçi bir şey olan karbon apendiksi ile de bağlantılı ve özellikle Mercedes'in arka kısmı oldukça daralmış durumda. Bu, Mercedes W17'nin güç ünitesini dikey olarak geliştirdiğinin bir belirtisidir, geçmiş yıllarda da gösterdiği gibi. Dikkat edin, belki de önümüzdeki testlerde daha ince yan kısımlar görebiliriz ve böylece Mercedes W17'nin dış yapısını değiştirebiliriz. Arka kısım o kadar ince ki Coca-Cola bölgesine geri dönüyor. Bu da geliştirilmiş, rafine edilmiş ve daha küçük bir şanzıman sayesinde. Ama ön kısımdan başlamalıyız. Aslında Mercedes W17 bir push rod düzenine sahip. Daha önce görülen diğer 2026 araçlarından, örneğin pull rod'u seçen Cadillac'tan farklı olarak. Buradaki neden mekanik değil, aerodinamik. Aslında bunu Rob Marshall da açıkça açıkladı. Günümüzdeki ön süspansiyon, ön tekerleklerin türbülanslarını yönetmek için bir araçtır. Akışları mümkün olan en verimli şekilde yere yönlendirmek.
Bunu elbette Rob Marshall McLaren'dan bahsederken açıkladı. Ama direcek ilginç bir detay var direksiyon kolu hakkında. Aslında renderlarda ve pistte gördüğümüz versiyonda kolun alt üçgenin önüne kaydırıldığını gördük. Oysa 2025 arkasındaydı. Bu akışlarla etkileşimi oldukça değiştirebilecek bir seçim. Bunu söyledikten sonra elbette Mercedes'in sunumlar sırasında bu alanda kartlarını gizlemeye alıştığını unutmamak gerekir. Bu yüzden burada temkinli kalmak doğru. Arka kısımda ise geçen yılda gösterildiği gibi push rod düzeni devam ediyor ancak Mercedes W16'ya göre biraz farklı bir felsefeye sahip. Aslında çubuk daha az eğimli ve özellikle üst üçgenin önünde konumlandırılmış. Bu arka aerodinamiği üzerinde çok hedeflenmiş bir çalışma öneren bir düzen. Gerçekten de hem renderlarda hem de pistte gördüğümüz araçta gerçek odak noktası bu. Aslında motor kaputu da bir şeyler anlatıyor. Yan hava kısmı 2025'te görülen AP profilini alıyor ve hemen arka taraflarda oldukça yüksek kalan yan panelleri gördük. Mercedes süper alçak yan kısımlar kavramından uzaklaştığı izlenimini veriyor. Zemin etkisi çağında oldukça popülerdi. Burada felsefe farklı görünüyor. Yukarıdan vites kutusuna akışları dahil etme konusunda daha az vurgu var ve aracın alt kısmında olanlara daha fazla dikkat var. Aslında arka süspansiyon oldukça belirgin bir Coca-Cola bölgesi gösteriyor. Bu zemin etkisi öncesi Formula 1'leri hatırlatan bir yapı. Yani 2022'den önce bu havayı şanzımana ve difüzöre yönlendirmeye yardımcı oluyor. Bu çok ince Coca-Cola ile kaput üzerindeki büyük dikey yüzeyin birleşimi motor bölmesinin son derece sıkıştırılmış bir paketleme olduğunu düşündürüyor. Her şey maksimum düzeyde sıkıştırılmış. Aerodinamiğe mümkün olduğunca fazla özgürlük bırakmak için. Bununla birlikte her render'dan daha değerli bir gerçek var. Elbette bu sadece pistte gelecek olan onaylardır. Özellikle Bahreyn'deki testlerde ve Barcelona testlerinde de bunlar güvenilirliği test etmek için daha fazla hizmet edecek. Gerçek fotoğraflar, onboard görüntüler, detaylar ve aerodinamik yüzeyler olacak ya da tamamen farklı bir Mercedes göreceğiz ve en önemlisi Mercedes Power Unit'in gücünün gerçekten ne kadar verimli olduğunu anlamak için hizmet edecek. Söylentiler çok güçlü bir ünite olduğunu belirtiyor. Belki de 2026'dan daha güçlüydü. Ayrıca sıkıştırma oranının yönetimi sayesinde ama elektrik enerjisinin yönetimin ve verimliliğin saf beygir gücü kadar önemli olduğu bir düzenlemede sadece güç yeterli olmayacak. Mercedes W17 büyük bir merak uyandırıyor. Pist bunun yalnızca grafik yönetimiyle ilgili olup olmadığını gösterecek. Ya da Mercedes gerçekten zirveye dönmek için sağlam teknik temellere sahip bir araç mı inşa etti? Ve ilk görüntüler Brixworth'te üretilen Mercedes motoru etrafında inşa edilmiş bir Mercedes olduğunu gösteriyor. Şimdi 2026 model aracın tüm teknik analizlerine detaylı bir şekilde bakalım.
Projenin kalbi açıkça Power Unit. Aslında sıcaklıkta 18'e 1'e kadar çıkacağı söylenen ünlü değişken sıkıştırma oranı hakkındaki dedikodular makinenin geri kalanının neden anahtar bir kavram etrafında dönüyormuş gibi göründüğünü açıklıyor. Aerodinamiği serbest bırakmak için maksimum paketleme. Arka süspansiyon gerçekten son derece kompakt ve Coca-Cola bölgesinde ve difüzörde belirgin bir çalışma var. Amaç net, ilerleme direncini azaltmak, tamamen yeniden düşünülmüş bir soğutma sayesinde kazanılan her milimetreyi kullanarak arka akışı temizlemek. Motor kaputunun bu kadar aerodinamik görünmesi ve en azından şimdilik belirgin sıcak hava çıkışlarının olmaması tesadüf değil. Burada Mercedes, gövde altındaki daha karmaşık çözümler pahasına bile öncelikle akışların temizliğini seçmiş gibi görünüyor. Ama en ilginç kısım süspansiyonlarla ilgili. Aslında ön tarafta olduğu gibi arka tarafta da Pucero var. Ancak alt üçgenin önünde yer alan dışa doğru uzanan direksiyon bağlantısının geri dönüşü ilginç. Aslında Mercedes, McLaren çözümünü terk ediyor ve kendi felsefesiyle daha uyumlu bir yapılandırmaya geri dönüyor. Gerçekten de eğim anti-dive'ı sınırlamak için azaltılmış ve ön taraftan akan hava Mercedes'in ailevi kimliğini koruyor. Karakteristik alt çöküntü ve ön kanadın hareketli flaplarını kontrol etmek için gerekli olan küçük çıkıntıyla. Bu ilk versiyondaki kanat kasıtlı olarak basit tutulmuş, dış akışın aşırı araştırılması yok. Henüz ham durumda olan yan kanatlar var. Burada en azından gerekli olanın gösterilmek istendiği açık. Ama daha ilginç bir diğer kısım karınların merkezi bölgesi. Aslında karınları birbirine bağlayan çok çok karmaşık bir çalışma var. Bu da çeşitli unsurları bir araya getiriyor ve ayrıca FIA tarafından verilen iki bağlantı ile şasiye bağlı bir unsur da var. Sadece yapısal bir çözüm değil, aynı zamanda aerodinamik bir işlevdir. Radyatörlere yönlendirilen akıntıları alt kısma gidenlerden ayırır. Yan paneller üçgen girişlere sahiptir. Agresif bir alt kesim yoktur. Sabit yükseklikte arka kısma kadar devam eden bir yan profildir. Ve burada Mercedes akıntıya karşı gidiyor. 2022'de görülen aşırı yan paneller yok. Hat temiz ve tutarlıdır. Sezon boyunca çok evrim geçirmesi bekleniyor. Ama tüm sihir Mercedes'in arkasında geliyor. Push rod ve çok bağlantılı süspansiyon var. Vites kutusundaki kinematikler yeniden konumlandırılmış, daha fazla anti-squat etkisi V16'da görülen ve sonra reddedilen aşırılıklara ulaşmadan. Yarı aks kaplanmış, alt kollar gerçek aerodinamik profiller haline geliyor. Arka kanat kaşık şeklinde bir ana profile sahiptir ve hareketli flaplar az eğimlidir ve iyi görünen kontroller vardır. Burada da his net. En ilginç çözümler henüz gösterilmedi. Sonuç olarak Mercedes kimseyi kopyalamıyor. Kendine özgü belirgin bir felsefesi var ve kendi yolunu seçti. Mercedes'in en büyük gücü Power Unit olacak ve bu verimlilik, kompaktlık ve aerodinamik temizlik üzerine odaklanan tutarlı ve cesur bir proje. Şimdi en zor kısım bu felsefenin pistte de işe yaradığını kanıtlamak. Bunun böyle olup olmadığını göreceğiz. Mercedes motorundan bahsetmemiz gerekiyor çünkü Bugün Honda, Audi, Ferrari arasında ünlü bir toplantı yapıldı ve bu toplantıda Mercedes motoru hakkında FIA ile konuştular. Federasyonun teknik sorumlusunun kendisi Nicolas Tombazis bu toplantının Mercedes motoru hakkında kesin bir karar vermek için yapılmadığını ve dolayısıyla tamamen yasaklamadığını, ancak çeşitli düzenleme yorumlarını netleştirmek ve böylece Mercedes'in düşmanı olan çeşitli motor üreticilerinin sezon boyunca ortaya çıkabilecek anlaşmazlıklarını ve şikayetlerini önlemek için yapıldığını belirtti. Yani özellikle Audi, Honda ve Ferrari'yi düşünüyorum. Bu nedenle FIA'nın amacı Mercedes'i yasaklamaya çalışmak değil, Mercedes'in bakış açısını diğer motor üreticilerine açıklamak ve sezon boyunca meydana gelebilecek açıklamalar ve şikayetlerden kaçınmak. Yani biraz ateşi söndürmek istiyorlar eğer istersek federasyon. Ama bence bu konuyu ele almanın doğru yolu değil. Çünkü Binotto'nun da dediği gibi eğer Mercedes bu sıkıştırma oranı avantajına sahip olursa bu devasa, çok önemli bir avantajdır. Ve kesinlikle Mercedes motorundaki bu kadar avantajlı olan şeyin tam olarak ne olduğunu anlamak gerekiyor ve bu nedenle onu parçalamak, motorun hangi kısmının Mercedes'e bu kadar önemli bir avantaj sağladığını tam olarak anlamak, böylece federasyona teknik bir şikayet yapmak ama federasyonun mümkün olan en kısa sürede harekete geçmesi gerektiği gerçeği var. Çünkü ne kadar beklersek 2009'daki gibi bir durumun tekrar yaşanma olasılığı o kadar artar. Brawn GP ile sezonun yarısından fazlasını bir difüzörle yarışarak geçirdi. Çift difüzörle, tamamen yasa dışıydı. Bu yüzden böyle bir durumu görmek istemiyoruz. Ama McLaren'den de bahsetmemiz gerekiyor. Aslında McLaren Barcelona'daki testlerin ilk gününde pistte olmayacak, böyle söylenince ses getiriyor. Ama aslında 2026'ya yönelik dünya şampiyonu takımın nasıl bir yaklaşım sergilediğini çok iyi anlatıyor. Aslında karar basit ve aynı zamanda aşırı, her mevcut saat McLaren MCL40'ın geliştirilmesi için saklanıyor. McLaren Teknoloji Merkezi'nde montajdan sonra monokok hemen Montmelo'ya uçmuyor. Önce AVL test banklarına geçiyor. Burada takım pistteki debüt öncesinde son temel testleri tamamlıyor. Her şeyi doğrulayan Andrea Stella oldu. Teknik direktör Rob Marshall ve performans sorumlusuyla birlikte. McLaren'ın 5 test gününden 3'ü mevcut. İkinci günde, hatta üçüncü günde başlamayı kasıtlı olarak seçti. Sebep çok açık, bu aşamada her ekstra gelişim günü performans ekliyor. Andrea Stella'ya göre sezonun genel ekonomisinde daha olgun bir paketle piste çıkmak, henüz olgunlaşmamış bir yapılandırma üzerinde veri biriktirmekten daha avantajlı. Ve burada McLaren diğer takımlara karşı bir karşıtlık sergiliyor. Bazıları Barcelona için faydalı veriler toplamak amacıyla shakedown'u öne aldı. Örneğin aynı Alpine'yi de Silverstone'da pistte gördük. Ancak Woking tam tersine bir seçim yaptı. Daha az kilometre ama daha gelişmiş bir araç. Üstelik Andrea Stella'nın vurguladığı gibi tüm monopostalar testlerden hemen sonra ya da doğrudan Melbourne'deki ilk yarışa hazırlık olarak güncellenecek. Bu kararın arkasında temel bir veri var. McLaren MCL40'ın eşi benzeri olmayan bir proje olduğunu söylemek gerek.
2025 şampiyonluğunu kutlamak için zaman çok azdı çünkü ekip aylardır yeni araç üzerinde tam zamanlı çalışıyor. Andrea Stella bunu açıkça ifade etti. McLaren daha önce böyle geniş ve eş zamanlı bir değişimle karşılaşmamıştı. Şasi, güç ünitesi, lastikler, aerodinamik kütleler ve boyutlar, her şey birlikte değişti ve bu 20 aydan fazla süren devasa bir yeniden tasarım hacmi gerektirdi. Rob Marshall daha da ayrıntıya giriyor ve durumu neredeyse sert bir şekilde ifade ediyor. 2026 düzenlemesiyle aracın mekanik yapısının her bir parçası etkilendi. Değişen yükler nedeniyle şanzımanda gizli bir rulman gibi görünmeyen bileşenlerin bile yeniden düşünülmesi gerekti. Çalışma döngüleri, yağlama ve hatta yağlayıcılar bile değişti. Araç daha kısa, daha dar ve çok daha hafif. Ve bu onay testlerinde önemli bir artışa neden oldu. Ve sonra en hassas aşama geldi, aerodinamik yükleri tahmin etmek ve bunları yönetmek için süspansiyonları tamamen yeniden düşünmek. Sonuç, her somun ve cıvata ile tamamen yeniden tasarıma dönüşen bir projedir. Ve Rob Marshall bunu açıkça söylüyor. 2025 Paskalya döneminden itibaren çalışma yeni sorunlarla birbiri ardına yüzleşmeye devam ediyor. Sonsuz bir zincir içinde. Peki bu dahice bir seçim mi yoksa hesaplanmış bir risk mi? Testlerin ilk gününü atlamak bölücü bir seçimdir çünkü bazıları bunu akıllıca bir hamle olarak görüyor ve bazıları ise burada şık bir bahane olarak. Ama bir şey kesin, McLaren hiçbir şeyi doğaçlama yapmıyor. Mesaj net, geç ama hazır gelmek, önce gelmek ve zaten değiştirmek zorunda olduğun bir araçla gelmekten daha iyidir. Bu felsefenin işe yarayıp yaramayacağını sadece pist gösterecek. Ama bir şey kesin. McLaren MCL40 Formula 1'in modern çağının en iddialı projelerinden biri olarak doğuyor. Ve bir dünya şampiyonu takım bu tür bir riski almaya karar verdiğinde bu ellerinde çok ciddi bir şey olduğuna inandıkları anlamına geliyor. Mercedes 2026 hakkında ne düşündüğünüzü bana bildirin. Yani sonunda Silverstone'da Shakedown'da gördüğümüz ünlü Mercedes W17 ve render görüntüleri. Sizce bu aşırı bir proje mi? McLaren'in Barcelona'daki testlerin ilk gününü atlama kararını nasıl buluyorsunuz? Ve FIA'nın çeşitli motor üreticileriyle yaptığı tartışmalar hakkında. Her zamanki gibi bir beğeni bırakmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Formula 1 ve Ferrari konulu hiçbir videoyu kaçırmamak için. Yarın saat 10.45'te Ferrari 2026'nın tanıtımı için canlı yayında görüşmek üzere SF26. Yarın görüşürüz. Burada Rasta'dan hepsi bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.